Rumba, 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 rumba.
Let me be your high tide.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Furkan Tekçe kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle Zula oynuyoruz ve kartopu modundayız. Şansa geldi, Glock geldi.
İntikam.
Hop, adam aldık. Tek bir mermimiz var. Güzel kullanmalıyız derken mermimiz boşa gidiyor.
İki kişi.
O adamı da aldık. on altıya on gidiyoruz. Devam edelim. Karşıda adam. Alama. <laughs> Aldı, kaç. Kaç. Vura vura kaçmayı dedim ama adam bana taşlı kartopu attı. on altıya on bir gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda. Hadi ya. Aha, bir de dinamit var. Kaç. Dinamit var. Kaç. Dinamit galiba. Ne oldu dinamitini?
Asist kralı.
Heh, asist yapmışız. Kaçak bari. Şu an milletin defiyiz ya. Gel. Şimdi seni taşlayayım da gör. Lan. Bir tane kaldı. Lan arkamdan vurdu. Hareketli olmamız lazım arkadaşlar. Yoksa bu oyunda hemen ölürsünüz. Lan adamın bana çakmasın. Aha. Hiç kimse çakmadı vallahi yerime. Omzumdan gitti ya. Aslında çok eğlenceli ama bir o kadar zor bir mod. Silah gibi değil ki yani. Vurmak çok zor. Şu adamdan kaçın. Aha, kaç. Kaç. Taşlı.
İki kişi.
Atacağım. Her kartopuyla şuraya vurayım. Kafamda patladı ya. Küt. Çelli olan yok mu? Yok. Daha millet otuzda. Lan adam zıplaya zıplaya gidiyor ya. Ve öldük. Ha, taşlı. Gel seni taşlayayım gel.
Lider katili.
Hep arkamdan geliyorlar ya. Vur lan öndeki adam. Beyefendi. <laughs> O, to o hediye kutusunu almam lazım. Alamadım ve öldüm. Oha, pompalı da mı çıkıyormuş? Ee, pompalı çıksa ben kralım o zaman. Bana hep taşlı geliyor ama ya. Bir insan kartopunun içine neden taş katar ki? Kaç kaç <laughs> adam beni öldürecek.
İki kişi.
Burada kafaya nasıl atacağız? Kafaya gitmiyor ki. Zaten çok zor nişan almak. Bak karşımdaki adamı vuramıyorum. Bak kafanın üstünden sek- sekip duruyor. O yüzden kafa vuramıyorum. yirmi beşe yirmi bir gidiyoruz. Hop zıpla. Hop hop. Değsene ya. Hey. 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 Lan dibimdeki adamı vuramıyorum ya. Hah, çok şükür vurduk Polat Alemdar'ı. Dur, o benim. O benim. Ve taşlı kartopu. Kaç şimdi.
İki kişi.
Ah. Ve son bir taşlımız. O da boşa gitti zaten. Lan. Önümdeki adam. Hareket etmez misin bir? Lan gel. Lan gelsene. Ulan. Gelmiyor ya. Git. Vur. Bak tabancalı adam. Tabancalı beyefendi. Tabancalı bey. Tabancalı bey. Aa, dinamitliymiş ya. Ben sana taş çıktı, rahat rahat gidiyordum. Şans eseri ayağına geldi.
İki kişi.
Şans eseri atıyorum beyler.
Üç kişi.
Allah'a emanet atıyorum ve tutuyor.
Kasap.
<laughs> Oo, şans eseri şov. İnanılmaz.
Seri katil.
Bunu artık videonun başına koyarım arkadaşlar. Güzel olur. İlk videoda pek fazla edit yapamadım. Çünkü ilk defa oyun videosu çekiyordum. O yüzden zorlanmıştım.
Maçı kaybettin.
Ve bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Bay bay.